Ya Mümtaz, bana lazım bu kahve işte ya, lazım ya.
Ya abicim sana kahve mi yok? Git başka yerde bul ya. Bu kahve zaten devlet malı sayılır.
Tamam işte bak ne güzel ya, ne güzel. Ben gözüm gibi bakarım buraya, gözüm gibi bakarım. Merak etme sen ya.
Ya oğlum sen bu kahveye niye taktın lan?
Ya iş lazım, iş lazım lan. Evde çoluk çocuk aç. Ayşegül'le evlenme teklif edeceğim. Babası soracak, oğlumuz ne iş yapıyor diyecek. Ne diyeceğim ben? İşsiz mi desinler lan?
E oğlum o zaman niye gül gibi görevini bıraktın lan?
Ya abi, böyle olmuyor. Bana sakin bir hayat lazım. Sakin. Böyle vurdusu kırdısı olmayacak. Sakin hayat lazım bana ya. Taksiye mi çıkayım Mümtaz? Uğurlusu var, uğursuzu var. Arlısı var, arsızı var. Şarapçısı var, hapçısı var. Hadi benim hiç yok hatırım. Sinan'ı da mı düşünmüyorsun ya?
Ya tamam lan tamam, ağlatıyorsun beni lan tamam. Tamam.
Oh be, oh be. Ulan Mümtaz, tipin var ya, tipin şerefsiz gibi ama altın gibi bir kalbim var.
Oha lan yuh sana yuh. Yuh.
Selamlar.
Bunun ne işi var lan burada?
Eski iş arkadaşımıza bir hayırlı olsun demeyecek miyiz ya?
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Bol kazançlı olsun inşallah.
Kızım yeni devrettik kahveyi. Sen ne zaman haber aldın?
Ama ben biliyorum zaten bu ne yapacak edecek alacak senden.
Allah Allah. Sen ne yaptın? Kızından haber var mı?
Var ya, saç örneğini aldım. DNA testinde sonucu bekliyorum.
Niye?
Niye mi? Nevra'nın yalan söyleyip söylemediğini nereden bilecek Mümtaz?
Ha, bu Çınar var ya, Çınar ortalarda yok ya. O Nevra bir şey yaptı diye korkuyorum oğlana ha. Bir haber alırsanız bana da söyleyin. Tamam mı? Aha. Al. Al. Aha bu ön kapı, bu arka kapı. Bunlar da dolaplar. Al.
Allah.
Hadi hayırlı olsun o zaman. Hadi hayırlı olsun.
Bana bak, şekerlere dikkat et. Bu şerefsizler var ya, şeker çalıyor hep ha.
Tamam tamam merak etme.
Ha bir de şu tuvalette sabun masrafı falan yapma.
Tamam tamam. Hadi uğurlar olsun hadi.
Hadi. Hadi Allah'a emanet ol.
Sen de.
Yes.
Anlat.
Olaylar olaylar.
Evet abicim buyurun sizi de alalım. Biz tadilat sebebiyle kısa bir süre kapalı kalacağız. Buyurun, buyurun, buyurun. Yine bekleriz, açar açmaz bekliyoruz sizi, tamam.
Yes! Yes bulduk. Bulduk ya vallahi bulduk. Sergi gecesi adam trafik cezası yemiş. Bu da serginin olduğu cadde.
Adam bu mu?
Bu. Adamımız tam olarak bu. Yalnız çok sıkı korunuyor. Hele ki bu Cengiz olayından sonra öyle rahat rahat eve giremeyiz yani.
Tamam. O zaman dışarıda halledeceğiz.
Ben bir yerini tespit edeyim. Haber vereyim mi bizimkilere?
Yok. Bunu tek başıma halledeceğim ben.
Emin misin Poyraz? Bak bu iş giderek tehlikeli bir hal almaya başlıyor.
Eda, bu adamlar benim oğlumu öldürmeye kalktı. Yarın öbür gün seni, beni, Ayşegül'ü de öldürecekler. O çizgiyi geçtik artık. Cengiz olayını araştırmayacaklar mı? Öğrenmeyecekler mi? Buradan geri dönüş yok Eda. Ya onlar ya biz.
Hadi bakalım. Da ben biraz korkmaya başladım yani.
Onlar bizden korksun.